Merhaba Eyla Örgü severler. Bugün sizlere bu çok moda olan popcorn battaniye yapısını anlatacağım. Gördüğünüz gibi birkaç renk böyle boyuna örmeye başladım. Arka tarafı da çok güzel çıkıyor örgümüzün. Ön tarafı da böyle küçük küçük mısır patlağı şeklinde ve de çok güzel bir dokusu var gerçekten de. Size şöyle biraz daha yakından göstermeye çalışayım. Pırıl pırıl çok güzel bir battaniye oldu gerçekten. Nasıl anlatmışız? Anlatıma geçelim. Evet, ben ipimi aldım ve ona uygun da Schumann'ın 3 milim tığını kullanıyorum. İlk önce modelimizi 3 ve 3'ün katlarında zincir çekerek başlıyoruz. Ben şu an 15 zincir çekeceğim. Tığıma doladım. Hemen ikinciye batıyorum. Bir tane atladık. Ve böyle birli trabzan yaptık. İlk sıramızı bu şekilde bir dolayacağız. Ve üçünü birden çekeceğiz. Her zincire şimdi bir dolayıp 3 ilmeği birden çekerek yalancı sık iğne de deniyor, çakma sık iğne de deniliyor. Ama asıl orijinal adı birli trabzan. Bir kere dolayıp üçünü birden çekiyoruz. Bunu hep örgümüzün ön yüzünde yapacağız. Bir sıra bu şekilde birli trabzan geçeceğiz örneğimizi yaparken. Modelimiz arka tarafta kurulacak. Popcornları arka tarafta yapıyoruz. Bu modele bonibon battaniye de deniliyor. Birkaç ismi de var. Mısır patlağı deniliyor. Popcorn deniliyor. Renk renk olduğu için herhalde böyle bonibon görüntüsü verdiği için de böyle bir isim almış olabilir. Evet, ilk sıramızı bitirdik. Bu şekilde ve iki tane zincir çekip örgümü döndürüyorum. Tığıma doladım. Hemen ilk gördüğüm yere batıyorum. 1, hemen ikinciye battım. 2 ve üçüncüye de battım.
Şimdi 3 tane yaptık. Tığımıza doladık. Hemen gelen 4. bölüme tığımda 2 tane var. Şimdi ikisini çektim ve bekletiyorum. Tekrar tığıma doladım. Yine aynı noktaya batıyorum. Yine 2 ilmeği çektim. Diğerleri tığımda bekliyor. Doladım. Yine aynı noktaya batıyorum. Sadece 2 ilmeği alıyorum. Tığımda 4 ilmek var. Doladım. Tekrar aynı noktaya battım. Sadece 2 tanesini aldım. Tığımda 5 ilmeğim oldu. Tekrar doladım ve batıyorum aynı noktaya. Ve tığımda 6 tane ilmeğim var. Şimdi hepsini birden bir ilmek olarak aldım. Ve hemen ilk gördüğüm yere batıyorum. Örgüme devam edeceğim. Ve biraz burada sıkıyorum. Bir tane yapmıştık. 2 ve 3. Araları hep böyle üçerli olacak. Şimdi tekrar bir oraya popcorn yapacağız. Doladık, batıyoruz. Aynı noktaya 5 kere batarak böyle trabzanlar yapıyoruz. Bir dolayıp ikisini bir çekiyoruz. Evet, şimdi hepsini birden toplayacağım. Ve hemen ilk gördüğüm yere batıp biraz sıkılaştıracağım. Bir tane yapmıştık. Bu ikincisi. Bu üçüncüsü. Hemen buraya bir tane daha yapıyorum. Sonda iki ilmeğim kaldı artık, nasıl denk gelirse. Evet, buraya bir tane popcorn yapıyoruz. Evet, hepsini birden çektik ve bir tane batıp sıkılaştırıyoruz. Kenarda bir ilmeğim daha var. Hemen oraya da batıyorum atlamadan. Yoksa sık iğneleri tam yapmazsanız modeliniz eksilir. Hemen iki zincir çektim. Bakın oluşmaya başladı bile. Ördükçe daha bir güzel bir görüntü alacak battaniyemiz. Hemen ilk gördüğüm noktaya batıyorum. Ve bir kere dolayıp ilk birinci sırada yapmış olduğum gibi her gördüğüm noktaya batarak birli trabzan yapıyorum.
Ön yüzden sadece bu şekilde bir kere dolayıp hepsini birden çekiyoruz. Birli trabzan yapıyoruz. Oturunca çok rahat, güzel örülen bir model ama gezmeye giderken hani böyle çok renkli örecekseniz yanınızda ip taşımanız sıkıntı olabilir. Evde rahatlıkla örülebilecek bir model. Evet, bu sıramız da bitmek üzere. 2 zincir çektim. İlk popcorn sıramız bitti. Şimdi ikincisini kuracağız. Burada bir tane atlattıracağız. O yüzden bir zincir, bir tane yaptım. Hemen ikinciye popcorn yapıyorum. İlk sıramızda 3 tane ilmek yapıp popcorn yapmıştık. Burada bir ilmek yapıp hemen popcorn yapıyoruz. Kaydırıyoruz örneğimizi. Böyle girintili çıkıntılı bir görüntü olacak örneğimizde. Evet, bir tane popcorn yaptık ve hepsini bir çektim. Elimle düzeltiyorum ve biraz sıkılaştırıyorum. İkinciyi yapıyoruz. Üçüncüyü. Şimdi buraya da bir tane popcorn yapacağız. Aman dikkat edin, 3 tane değil 4 tane yaparsanız bütün popcornlarınız kayar. Biraz dikkat gerektiren bir model. Özellikle popcorn sırasını yaparken kaç kere dolgu yaptığınıza ve kaç aralarına battığınıza sayarak yapmanıza fayda var. Yani 3 tane ise hep 3 tane atlatın. Bu araları isterseniz daha farklı da yapabilirsiniz. Uzatabilirsiniz de mesafeyi. Bu örneğin farklı örülen tarzları da var. Mesela sadece ön yüzden ikili trabzan örüp arka sırada sık iğne yaparken böyle popcorn da yapılabiliyor. Ben size şu an ördüğüm şekilde göstermek istedim. Bakın ikinci popcorn sıramız da oluşmaya başladı. Evet, şimdi ön yüzden de tekrar kaydırımları gösteriyorum sizlere. Bakın görüntüsü nasıl duruyor. Aralara denk geldi bu seferki popcornlarımız. Evet, yine birli trabzanlarımızı yaparak bu sırayı tamamlıyorum. Birazdan size diğer renge geçişi de göstereceğim.
Modelimiz böyle iki sıradan oluşuyor ve sonrasında da hep birbirinin tekrarı şeklinde devam ediyor. Evet ve bitti. Bu rengimizi bitirdik. Şimdi diğer rengimize geçelim. İpimizi kesiyoruz. Ve ben aralara beyaz kattığım için beyazla devam edeceğim. 2 zincir çekiyorum ve sıkılaştırdım. Ben başlarken ipleri hep yürüterek devam ettim ki başlangıç bölümüm temiz bir görüntü olsun diye hep böyle arada yürüttüm hep ilmeklerimin arasında iplikleri. Böyle çekiştirerek düzelttim elimle. Yine 3 tane yaparak bonibonlarımızı, popcornlarımızı oluşturacağız. Arada o ipleri yürüterek. Şimdi buraya bir tane popcorn yapacağım. Kenarları böyle yaparsanız yürüttüğünüz için de iplerinizi çok da güzel temiz bir görüntü olacak. Her iki tarafı da aynı çıktı örgümün, o yüzden. Tertemiz bir bitiş ve başlangıcı oldu. Beyazlı ördüğüm için tam net anlaşılıyor mu bilmiyorum ama arada bir aydınlık bir koyu oluyor. Işık netliğinden sanırım parlama yapıyor. Bu sırada aslında birinci sırayla aynı popcorn sırası. Dediğim gibi iki sıradan oluşuyor. Bir kere 3 kere 3 ilmekle başlanıyor. Sonraki sırada kaydırıyoruz. Bir ilmekle başlıyoruz. Hemen popcorn yapıyoruz. Ama dediğim gibi isterseniz aradaki ilmekleri 5, 7 de yapabilirsiniz. Çünkü tekli sayıda yaparsanız bu popcornları rahatlıkla bir üst sıralarda kurabilirsiniz. Ne kadar geniş olursa farklı bir şekilde duracaktır. Ama ben böyle sık olanı daha çok beğendiğim için 3 ilmekte daha uygun gördüm yapmayı. Gördüğünüz gibi hem ördüm hem aradan iplerimi yürüttüm. Ve buraya da son popcornumu yapacağım. Sonra fazla kalan iplikleri de keseceğim. Daha ipimi burada yürütmüyorum çünkü kenara denk geleceği için burada artık pembe ipimi biraz bu şekilde bıraktım. Keseceğim onu oradan. Ama battaniye boyunca komple hepsini yürütmüştüm. Evet, son popcornumuzu da yapıyoruz.
Ve örneğimizi sonlandırıyoruz. Bu şekilde devam edecek örneğimiz. Bir sonraki renge de geçişte göstermiş oldum sizlere. Bakın böyle küçük bir parçada. Umarım her şeyi anlatabilmişimdir. Çok kolay bir model gerçekten. Sadece sayılara dikkat etmeniz gerekiyor. Başka herhangi bir zorluğu yok gerçekten de. Evet, bu şekilde modelimizi bitirdik. Bir de böyle battaniyemizde de göstereyim. Hem arka tarafına bakın. Netleştireyim biraz böyle. Görün istiyorum. Ön yüzünde çok güzel bir dokusu oldu gerçekten de. Ben bu şekilde renkler vardı elimde, o yüzden bu şekilde renk renk yaptım. Bakın yumuşacık güzel bir battaniyemiz olacak inşallah bitince. Daha sonrasında da sizlere bir kenar oyası hazırlamak istiyorum. Dokusu gerçekten çok güzel. Tam böyle bebeklere göre bonibon gibi bir battaniye oldu. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Deneyecek olan herkese kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın, esen kalın.